Bu ne lan? Bak sahilde yatarken ne buldum.
Bu ne lan?
Bir takayım.
Maskeyi alınca paramı vereceksin öyle mi?
Bunda anlayamayacak ne var lan?
Lan oğlum, yarım ekmek nasıl yetmiş beş milyon? Kapıya yazmışsınız otuz beş milyon.
Ama efendim bol yağlı istediniz.
Lan bol yağlı paralı mı?
Oğlum bak elim ayağım titriyor, şu patronunu çağır.
Beni sinirlendirmeyin artık.
Ben çok sinirleniyorum. I'm so angry man.
Evet, şimdi size nasıl tekme atacağınızı göstereceğim.
Aptal maskeyi artık ver bana.
A few moments later.
Efendim, bu maske sizin artık.
Aferin lan sana.
Bu arada efendim, para işini nasıl çözeceğiz?
Para mı istiyorsun lan sen? Para mı istiyorsun?
Özür dilerim.
Geri döneceğim.